Türkiye'de ürettiğiniz ürünleri İngiltere'de satmak ister misiniz? Hem de pound'a. Herkese selam arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde Türkiye'de üretmiş olduğunuz ürünleri nasıl pound'a, eBay'de, Amazon'da, Ecwid'de ve Facebook Marketplace'te nasıl satabilirsiniz? Bunları anlatacağım. Ayrıca bu gösterdiğim taktiği kendi dükkanlarınıza uygulayarak da nasıl başarıya ulaşabilirsiniz? Adım adım sizlere bütün süreci anlatacağım. Öncelikli olarak Türkiye'de üretip Trendyol'da, Amazon T R'de ürünlerinizi satıyorsanız ve halihazırda ürünleriniz varsa bu ürünleri neden İngiltere'de pound'a satmıyorsunuz? Hmm. Şimdi nasıl olacağını anlatacağım size. Bunu daha önce Türkiye'de hiç bu kadar kolay bir şekilde yapan yoktu. Artık sizler kendi ürünlerinizi adım adım ve profesyonel bir şekilde nasıl yüz Türk lirası yerine yüz pound'a satabilirsiniz. Bu video içerisinde sizlere bunu göstereceğim. Hazırsanız bilgisayarın içerisine geçelim ve sizlere adım adım bu süreci nasıl yönetebileceğinizi ve özellikle Türkiye'de üreticiyseniz de nasıl biz